on yedinci yüzyılda yaşamış ünlü şair Nefi'nin idamında yaptığı son şaka. Dönem dördüncü Murat dönemidir. Zamanın ünlü şairi Nefi, hükümetin veziri Bayram Paşa'ya "Senin kadar büyük devlet düşmanı mı olur? Neden durur saltanatın sahibi bilsem ha köpek." Hitap ettiği bu şiirden sebep idama mahkum edilir. Şairin idamına dakikalar kala oraya birilerinin girmesi sonucu Darüssaade ağası şairin affedilmesi için aracılık yapıp sadrazama mektup yazmayı kabul eder. Nefi başında durmuş, mektubu yazan siyah yani zenci ağayı seyretmektedir. Tam mektubun yazıldığı sırada bir damla siyah mürekkep kalemden düşüp kağıda damlar. Ve tabii Nefi çenesini tutamaz ve zenci ağaya ölümüne sebep olan şu şakayı söyler. Mübarek teriniz damladı efendim. Ağa öfkelenip mektubu yırtar, Nefi ise celladın yağlı kemendiyle sarayın odunluğunda boğularak can verir. Ölümünden sonra şair için söylenen meşhur şiir şudur. Gökten nazire indi, sihami kazasına, Nefi diliyle uğradı hakkın belasına.